E bir dizlere bir bakım yaptıramaz mıyız mesela?
Aynen. İşte yapıyoruz.
Kırışmasın diye yüzümüze botoks yaptırıyoruz. Mesela dizlerimize yok mu öyle bir alternatif?
Aynen işte ben işte bizzat beş sene önce aklıma geldi. Ya kendime dedim bu kadar hasta görüyoruz.
Ne yaptınız?
Kendime kök hücre yaptım, egzozom yaptım, çıktıkça yaptım. Matrix çıktı, onu da yaptım. Ş- tabii beş yıl önce yaptığım kök hücreyi şimdi bir daha tekrarlayacağım.
Koruma amaçlı mı?
İnşallah bir daha yapacağım ki seksen yaşımda bile böyle bir şey sıkıntı yaşamayayım istiyorum. Çünkü hakikaten çok zor bir durum.
Kök hücre nedir? Onu nasıl yapıyorsunuz?
Kök hücreyi şöyle, kök hücre P R P değil tabii ki. Bu karın yağından veya kemik iliğinden, kemik iliği bölgesinden yapılmalı. Kemik iliği, biz eskiden karın yağını çok yapıyorduk ama emboli riski var.
Ameliyat gibi bir şey mi bu?
Karın yağı yapılan şey biraz ameliyat gibi.
Evet.
Şuradan kesi açıyorsunuz, buradan delik açıyorsunuz. Bir tane uzun bir tane kanül var. Onunla dürte dürte şöyle ala ala yağı emziriyorsunuz. Lipoinfüzyon deniyor buna. Liposuction'a benzer bir şey. Ve şeyin içinde, enjektörün içinde topluyorsunuz. Sonra onu ayrıştırma yapıyorsunuz ve kök hücrelerini ayrıştırıp hastanın dizine yapıyorsunuz.
Daha kolay bir yöntemi yok mu?
İşte kemik iliği daha kolay. Bir de bone morfojenik protein türü iyileştirici faktör. Karın yağı kök hücreye göre çok fazla orada.
E, kemik iliğinden nasıl alıyorsunuz peki?
Kemik iliği hemen uyuşturuyorsunuz. Şöyle bir şey. Orası leğen kemiğimiz şöyle büyük bir yer. Şöyle biliyorsunuz. Kocaman. Oraya iğneyle uyuşturmayı bir yere yapıyorsunuz. Oradan girip üç dakikada alıp çıkıyorsunuz. Bu kolay.
Narkoz yok hastada değil mi?
Hayır hayır değil. O bölgeyi sadece lokal uyuşturuyorsunuz. Hemen üç dakikada alıyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Sonra oradan o iliği aldıktan sonra dize mi enjekte ediyorsunuz?
Tabii hazırlıyorsunuz. Ayrıştırılıyor yine kök hücreleri. Sonra dize enjekte ediliyor.
Bu dizi korumak için mi, ağrılardan kurtulmak için mi?
Dizi korumak için de hastanın şikayetleri varsa, evre iki ise, evre bir ise, evre üç ise bunlara yapılıyor. Evre dörtte çok çıkar çaresi olmuyor maalesef. Çünkü bizim tohumu ekeceğimiz toprak kalmıyor. Kıkırdağa toprak dersek. Yani elimize bizim kıkırdak denilen biraz malzeme lazım.